Good morning father.
Oğulcan, Türkçe konuş oğlum. Türkçe konuş yavrum. Türkçe konuş evladım. Okey.
Gıt gıt gıdak. Gıt gıt gıdak. Oğlum siz fakirlik yemini mi ettiniz? Yani siz gün yüzü görmemek için ant mı içtiniz Kadir? Deli misiniz oğlum?
Buraya evi denir mi? Ayıp, ayıp. Şato lan bura. Hadi canım. Zenginlik be.
Nasıl lan? Güzel mi o kızın evi?
Oğlum çok güzel ya. Dün gece havuza bile girdim lan. Hadi canım. Vallahi havuza girmek ne güzel bir şeymiş ya. Böyle ay ışığında falan girdim. Şahane.
Süsen'le neden ayrıldınız?
Pek birbirimize göre değildik galiba ya.
Evet ya, kesinlikle değildiniz. Ya zaten çok saçmaydı. Hem siz... Şey tabii, üzüldüm tabii yani. Sonuçta bir ayrılık olmuş. Üzüldüm. Evet. Evet.
Memleketi pilav arabasını dağıtan hıyar var ya. Gerçi hıyara da hakaret oluyor. Çok severim o ayrı. Böyle yavru kediye dönmüş. Bir sıvara soktun mu? Ha bak orası önemli.
Anladığım kadarıyla sen de ellerine sağlık modundasın. Çok güzel ya Akif amca.
Yok oğlum. Ben Allah belanızı versin modundayım. Anladın mı?
Evet babacığım. Kampanyayı başlatmak için ne kadar bağışlıyorsun?
Canlı yayındayız Akif'cim hadi.
O zaman 1000 diyelim. 1000 diyelim.
Euro. 1000 euro. Bizden 1000 euro geldi.
Ben o 1000 euroya köye kütüphane değil matbaa açarım.
Olmuyor arkadaş. Hayatlarda hayallere geçemiyoruz. Geçirtmiyorlar resmen.
Anne sabah sabah börek nedir ya? 150 kilo olacağım.
Yeme o zaman.
Ya babam aslan gibi horluyor. O nasıl bir horlamak ben çözemedim yemin ederim ha. Vallahi bak gece uyku girmedi gözüme. Belim tutuldu kızım yerde. Ya bunlar kavga etti. Olan bana niye oluyor ben anlamadım.
Anca laf. Lafa gelince gırla, işe gelince fıt fıs.
Aramız limoni de.
Niye?
İşte hamdoluk, davarlık, öküzlük. Böyle sıralanıp gidiyor.
Bu ara bu kızlarda varoş modası diye bir şey var ha.
Bak bunda bilmeyecek ne var? Kaç yaşında insansın. Yemek yemeyi de biliyorsundur bence. Ha? Sen hala beni tanıyamadın mı?
Seni nasıl tanımam Akif? Yalancı, düzenbaz, çıkarcı.
Oğlum ben senin gibi bir adam nasıl oluyor da gidip de bir kedi sevebiliyor anlamıyorum biliyor musun?
Ya sana ne oğlum? Seviyorum. Böyle pofuduk pofuduk tüyleri var. Ne bileyim yumuşacık patileri falan var. Seviyorum yani, sana ne?
Ya abi herif pati dedi ya. Oğlum pofuduk dedin ya.
Hadi boş yapma da sür hadi.